İşte misafirimiz de geldi. İnşallah yalnız gelmiştir. Sözüne güvenilir birisidir herhalde. Öyle olmasa sen güvenip evlenmezdin.
Kes tavayı. Sor ne soracaksan sonra bırakma onu. Senin işin benimle.
Bakalım Hilal de senin gibi mi düşünüyor?
Celal, iyi misin?
Ey beyim, iyileşiyorum yavaş yavaş.
Nevzat nerede?
Bilmiyorum. Ama elinde tutuyor.
Mahur'u sormayacaksın ama o da iyi.
Sevindim.
Sağ ol.
Ne oluyor burada? Niye çağırdın beni?
Fakat siz bayağı yakışıyormuşsunuz aslında ha. Ha? E neden ayrıldınız? Mevki uyuşmazdı.
Necati'ne soracaksan soraydı.
Önce üzerine aramam lazım ama. Yani dinleniyor muyuz, takip ediliyor muyuz? Bakmam lazım.
Denesene bir.
Sen de bir karar versen artık Maraş'la. Ha? Kardeşin mi yoksa eski eşin mi? Yani eğer ciddi değilsen kardeşimin de kalbini boş yere kırma.
Üzerimde bir şey yok, merak etme. Eğer istersen arayabilirsin.
Güveniyorum sana.
Ayrıca dediğin gibi de yalnız geldim.
Aramayacağım.
O zaman konuş. Beni buraya neden çağırdın?
Konumuz Mehmet İnce. Sorumu tekrar soruyorum. Mehmet İnce'nin yaşadığı doğru mu?
Hilal, Hilal.
Tam da beklediğim cevap.
İndir silahını, sakin ol.
Kusura bakma Celal.
İlişkinizin neden bittiğine şaşmamak lazım.
Hilal sakin ol, indir silahını, indir silahını.
Sen kendini çok mu zeki zannediyorsun?
Sayılır. Bu arada sorduğum sorunun cevabını aldım varsayıyorum.
Bu bilgiye nereden ulaştığını bilmiyorum ama öyle bir şey yok. Ha, olsaydı da bu bilgiyi seninle paylaşacağımı düşünmüyorsun herhalde, değil mi? Çünkü bu bilginin karşılığı senin kafanın dağılması demek.
Hilal sakin ol.
İşte tam da benim kendimi zeki zannettiğim yere geldik. Çünkü beni öldürürsen Nevzat da ölür.
Biz bu iş için çok kayıplar verdik. Nevzat da onlardan biri olmaktan çekinmeyecektir.
Ne diyorsun öyle sen? İndir silahını.
Ah, görüyorsun değil mi Maraşlı? Kimse sen değil. Artık kimse sevdiklerine senin değer verdiğin kadar değer vermiyor. Peki o zaman şöyle yapalım. Sen elbette Nevzat'ı gözden çıkarabilirsin. Ama bakalım Maraşlı Mahur'u gözden çıkarabilecek mi?
Ne diyorsun sen, ne yaptın Mahur'a?
Çok üzgünüm. Mahur'a verdiğim şey uyku ilacı değildi. Epey etkili bir zehirdi. Yarım saat içinde fenalaşacak. Ve ölecek tabii panzehir verilmezse. Ha bu arada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yerine sadece benim bildiğim bir panzehir.
Bana bak gebertirim seni. Seni cayır cayır yakarım, yerini söyle çabuk.
Burada benimle vakit kaybetmen doğru mu? Ben senin yerinde olsam son anlarında Mahur'un yanında olurum.
Allah kahretsin lan seni. Mahur. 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 Kalk benim güzelim, geldim bak. Geçti. Aç gözlerini. Mahur. Mahur. Mahur gözlerini aç. Mahur. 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 Necati. Necati! Necati! Mahur. Mahur. Aç gözlerini benim güzelim. Mahur. Mahur aç gözlerini. Mahur. Mahur. Mahur aç gözlerini güzelim. Mahur. Mahur! Mahur!